Merhaba arkadaşlar, Geeks'in yeni videosuna hoş geldiniz. Böyle açmak sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ee, bugün arkadaşlar Minecraft'ta Minecraft'ta ne yapacağız diye sorarsanız, bugün arkadaşlar birazcık odun kazıp e, ev yapacağız. Ee, bu videoyu birazcık geç saatte çekiyorum, o yüzden sesim birazcık kısa, kısık olabilir, o yüzden kusura bakmayın. Ee, arkadaşlar lütfen sadece iki saniye video beğenmeyi unutmayın. Güzel bir like patlaması gelsin. Ee, sizden on like istiyorum. İnşallah yapabil yapabiliriz yani on like'ı. Ee, en fazla altı like geliyordu ama bugün arkadaşlar e, sizden on like istiyorum. İnşallah on like gelir. Ee, on like gelirse arkadaşlar beni gerçekten çok sevindirirsiniz ve bu videoda gene ee, Serhat abi ve arkadaşlarına gene çok teşekkür ederim. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Ee, arkadaşlar yorumlarda belirtir misiniz? Ee, ben nasıl şey yapabilirim? Mod falan yükleyebilirim ya da Skyblock falan nasıl yükleyebilirim? Onları bir söyler misiniz? Ya da Skyblock modunu yüklesem e, izler misiniz? Onu soracaktım. Bugün şunu bir kapatalım. Açık durmasın, yoksa olmuyor. Ee, yani aç aç oluyoruz. Şimdi bakayım, ben bende yemek yok. Peki şöyle bildiğimiz küçük bir tane ee, bir dakika, bir şu an bir iki üç dört beş beşe beş yapalım. iki üç dört beş iki üç dört beş. Şunu kır. Arkadaşlar şu artı var, eskiden yuvarlak da o yuvarlağa alıştığım için artıya pek alışmadım. Bura kapı olacak. Bir dakika ya. Evimi iki dakika şöyle yapayım bu hale. Çünkü arkadaşlar böyle olmayınca <laughs> yapamıyorum yani evimi falan. O yüzden çatısını yapmayacağız. Çatısını diğer iki bölümde yapacağız. Turuncu turuncu ev mi olur ya? Turuncu rengi de hiç sevmem. Ama çok merak etmişimdir bu hangi renk?
Vallahi çok merak etmişimdir ama bi- bilmiyorum yani. Şunu bir kır. Şunu da kır bakalım evimize tam zombi gelemez. Ve arkadaşlar size şunun da spoilerını vereyim. Çok güzel bir seri geliyor. Hem de çok süper bir seri. Yani size o kadar diyeyim. Duruyor. Böyle biraz daha. Yet. Daha yirmi beş tane var. Yetmezse topraktan yaparız. Allah, yanlış yaptım bence. İnşallah bir oda baskını yemem. Şu an çok korkuyorum. İnşallah oda baskını yemeyiz. Allah. Ya Rabbi, bu ne lan? Tamamdır. Bir tane chest yapabiliyoruz. Çok kötü. Neyse. Ee, evimizi birazcık ışıklandıralım. Şuraya bir tane, buraya bir tane, buraya bir tane, buraya bir tane koyalım. Tamam. Süper. Ee, bu videoyu birazcık kısa tuttum çünkü ablam işten gelir ev e, şeyden saat şu an dokuz yok, saat şu an altı. Aynen, saat şu an on dokuz gösteriyor. Benimki birazcık kısık yani şey. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenirseniz, e, videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bir on like gelirse gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Lütfen iki saniye ayırıp video beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma da kanalıma da abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.